Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şöyle harika türlerden oluşan setimiz Sevilcan Hanım'a gidiyor Bursa'ya. Evet, şöyle türler hakkında hem sizlere biraz bilgi vereyim arkadaşlar, hem de şöyle türleri bir gösterelim sizlere nelerimiz var. Evet, ara ara takipte kalın arkadaşlar. Yine ara ara böyle setler çıkaracağım. Almak isteyen arkadaşlar olursa kaçırmasın güzel türlerimizi. Çünkü elimde fazla olunca koyacak yerim de yok. En azından ihtiyacı olan, yani seven arkadaşlar uygun fiyata bir şekilde almış olacak bunları. Evet, bakın şöyle. Öncelikle şundan başlayalım. Bu çok güzel bir tür arkadaşlar, bakın. Muhteşem. Bunların hepsi köklü. Hepsi de 5,5'luk saksıdan. Kimisi büyük, kimisi tam 5,5'luk saksılık. Bu çok güzel arkadaşlar. Çok bakın kenarları muhteşem, böyle pembiş bir türümüz. Şöyle aynıyumumuz var. Bu da dışarıda güneşte durduğu zaman şu mor çizgiler daha fazla oluyor arkadaşlar. Ve şahane bir görüntü oluşturuyor. Evet, aynıyumumuz da köklü. Şu şekilde. Bu da harika güzel büyüyen aynıyumlardan birisi. Bu da çok güzel arkadaşlar. Yani evet, şu da kristal kesim. Bu daha büyüdükçe arkadaşlar kristal kesimi görünecek ve mor bir hale bürünecek bu. Renklenecek. Tabii ki daha da güzel bir form alacaktır bu da. Evet, şöyle linakinamız var arkadaşlar. Linakina şeyde lilacina deniyor daha doğrusu. Bu da pespembe oluyor arkadaşlar dışarı çıkarınca, böyle tırnaklı bir tür ve muhteşem görüntüsü oluyor ve yavrulayan türlerden. Ayrıca yapraklarından da yavru üretebilirsiniz. Hatta altında da baksanız bebek de çıkarmaya başlamış. Evet, böyle muhteşem güzel bir türümüz. Ve şöyle tesbihimiz var arkadaşlar, dolu dolu. Bolca tesbih koymuşum arkadaşlar. Evet, bu da sarkıcı türlerden, böyle saksısının üstüne yatırsın ona en kısa sürede koca bir saksı olur. Hatta çiçeği de varmış üstünde. Şöyle bakın, güzel bir türümüz var. Bu da tırnak uçları pembe olan bir tür. Ve bu büyüdükçe büyüdükçe daha da güzel bir görüntü oluşturacak arkadaşlar. Şu bir tane yaprağı da kötü olmuş. Buradan kurumuş sanki. Evet. Bu da köklü. Şöyle kökü var. İnce bir kök. Evet arkadaşlar, şöyle nodulasamız var. Nodulasa da harika güzel türlerden, böyle çizgili. Harika büyüyen türlerden. Üstelik bakın anaç gövdenin üstündeymiş. Bu da köklü türlerden ve harika güzel renklenen bir tür bu da.
Ve şöyle bakın Victor'umuz arkadaşlar. Victor da çok güzel. Bakın kaç tane rozetli. Ve anaç gövdede bu da çabukça böyle yani koca bir saksı edebilir. Çünkü bu da çabuk çoğalan türlerden ve bu da renklenen türlerden arkadaşlar. Kenarları böyle biyeli oluyor ve kızarıyor ve şahane bir görüntü oluşturuyor Victor'da. Ve şöyle burrito'muz var arkadaşlar. Burrito da bakın bebekli, bu da köklü şöyle. Bu da sarkıcı türlerden ve bu da harika oluyor. Şu yapraklardan birkaç tanesini de saksısının içine atarsa onlardan da bebek alacaktır ve saksısı dolacaktır arkadaşlar. Ve şurada şeyimiz var, letizyamız var arkadaşlar. Bu da özeldir. Bu da dışarıda durduğu zaman kıpkırmızı olan türlerimizden. Evet bakın üstündeki bu lekelere dikkat edin arkadaşlar. Bunlar yani çok önemli bir şey değil. İlaçlamıştım. İlaç lekeleri. Bunlar biraz çıkmıyor. Bunlar büyüdükçe büyüdükçe sulandıkça üstünden gidiyor tabii ki. Ama ilaç olmayınca da bunlarda sıkıntı oluyor. Ve şöyle bakın baldimiz var. Baldi diyorum ay. Vera Higgins. Ve şöyle bakın bebekli. Vera. Bronze. Bronze ya da Vera olabilir. İkisinden de biri olabilir, bilmiyorum. Şu anda içeride durduğu için renklerini kaybetti bunlar. Ve harika renk alan türden. Ve şöyle bakın bu Magic Red galiba. Bu da harika kıpkırmızı oluyor ve çok güzel renklenen türlerden. Ve şöyle bir tane türümüz var arkadaşlar. Bu da purpur olsun diye bir şey. Bu da bakın şöyle morarıyor kenarları ve çizgili, çilli bir tür ve muhteşem oluyor. Bu da köklü böyle. Ve şöyle bakın tırnaklı bir tür. Bu da çok güzel bebek veriyor arkadaşlar. Şunlar hep ilaç lekesi. Bakın tırnak uçları pembe pembe. Bu dışarıda durduğu zaman daha da kırmızı bir hal alıyor. Tüm kırmızı oluyor böyle. Arka tarafı, şuralar tırnak uçları ve yeşilden kırmızının da görüntüsü şahane oluyor. Ve şöyle bir tane Meksikanomuz var. Bu da kızaran türlerden ve sarı türlerden. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bu da köklü ve bakın. Bu da kenarlardan yavru veren türlerden, biraz büyüyünce yavru atacaktır o da. Şöyle bir tane de nanamız var arkadaşlar. Nanalar da pahalı türlerden. Bu da böyle açık yeşil ve pembenin güzelliği. Ve bu şekilde bakın kökte böyle bu şekilde köklü ve muhteşem. Şöyle sevda ağacımız var arkadaşlar. Bakın sevda ağacımız bu şekilde şöyle gayet büyük formda ve köklü bu da. Bu da harika sarı çiçek açan türlerden ve ağaç formunu alan türlerden arkadaşlar.
Ve şöyle bakın. Bu da bir ayniyum türü ve bebekli arkadaşlar. Şurada iki tane bebek var. Ve böyle kenarları tırtıklı ve kızaran kırmızı olan tür kenarları. Yeşil ve kırmızının güzelliği bu da. Bu da şahane bir görüntü oluşturuyor büyüyünce. Ve şurada şeyimiz var, pulvinatamız var arkadaşlar. Pulvinatamız da böyle bakın, bu da köklü. Bu da biraz yani sıcağı sevmeyen türlerden aslında. Konumunu severse harika, çabuk büyüyen türlerden. Suyu çok sevmiyor, ona da dikkat edelim. Evet, şurada bakın. Buz çiçeği, mor çiçekleri olan buz çiçeğimiz. Bu da verigateli. Bu da renkleniyor arkadaşlar. Yaprakları daha da renkli hale geliyor. Bazen kenarları böyle yeşil ve krem. Bir de üstelik arada bir pembeleşiyor yaprak kısımları. Çünkü konumuna göre renklenmesi çok çok değişiyor. Evet bakın, bu da köklü ve bu da harika çoğalan türlerden, yormayan türlerden. Ve şu thriller arkadaşlar. Bu da droplu bir şeyimiz. Evet, bu büyüdükçe büyüdükçe şu kenarları daha da böyle kalın ve yaprakları kalın ve droplu olacak böyle. Ve muhteşem oluyor bu, yani avucumun içini dolduruyor anaç hale geldiği zaman. Ve şahane tür. Bunun anacı yani aşağı yukarı 200 ya da 250'ye satıyorlar arkadaşlar. Pahalı bir türümüz bu da. Ve şöyle bakın. Özel türlerden Aqualis ve 5-6 yavrulu. Bunun rozetleri daha da büyüyor arkadaşlar böyle. Aynen benim işte yerim olmadığı için biraz sıkı haldeler saksının içinde. Bunlar tam rozetine kavuştuğu zaman koca bir saksı olur. Bunlar da yani 9'luk saksıyı doldurur neredeyse büyüdüğü zaman. Evet bakın, buraya da düşmüş bir tanesi de. Evet yine şöyle bakın. Şöyle çok güzel bir tür. Bu da yayılıcı türlerden ve aranjman saksılarda muhteşem görüntü sağlayan ve renklenen güzel türlerden. Bu da harika yeşil ve kırmızının türü oluyor arkadaşlar. Kızarıyor yaprakları. Ve şurada bir tane kırık kalbimiz var. Böyle iki tane arkadaşlar bu da. İki tane şahane ve köklü arkadaşlar. Bakın kökü de var. Ve bu şekilde saksıya diktiği zaman bunlar kocaman bir rozet haline gelecektir ikisi de. Ve şöyle son türümüz ve dikenler tacımız, böyle çiçeği de var arkadaşlar. Böyle iki tane bebeği var.
Üstelik bakın burada da şöyle bir kökü var inşallah. Bir sıkıntı çıkarmadan gidince yerine yerleşir ve güzelce büyür. Bakın iki tane de bebek var. Böyle kenarında ve şahane olur. Bunu da ilaçladım arkadaşlar. Bu da ilaçlı. Ve şöyle türlerimiz. Evet, arkadaşımız güzel günlerde büyütsün. Sağlıklı, mutlu, güzel günlerine eşlik etsin inşallah. Güzelce büyüsün. Coşsunlar, saksıları dolsun taşsın. Arkadaşımızı mutlu etsin inşallah. Gittiği yere sağlık, mutluluk, huzur götürsün inşallah. Evet, Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek setlerimizi kaçırmayın. Takipte kalın. Bildirim zilini açın. Gelecek güzel videolarımız ya da böyle setlerimiz çıktıkça kaçırmayın. En azından faydalanmış olursunuz. Evet. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.